Profesyonel ekibiyle Düsseldorf'ta ağrısız ilk Türk saç ekimi Lavi ve rakipsiz lider marka Royal Mobilya Son Dakika Avrupa'yı gururla sunar. Mahmut Kafe katkılarıyla.
Son dakika Avrupa.
Eline de almış mendili, geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, neyi şaştın başına?
Son dakika Avrupa.
Eline de almış mendili,
Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa.
geçmiş halay başına. Şaşırıp duruyorsun, ne iş açtın başına? Elini de salla ule, kolunu da salla ule, kendini salla ule, başını da salla ule, elini de salla ule ule, kolunu da salla ule ule, kendini salla ule, başını da salla ule.
Son dakika Avrupa. Son dakika Avrupa. Son dakika Avrupa. Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa.
Eline de almış valizi, nereye gidiyorsun ule?
Son dakika Avrupa.
Anandan izin aldın mı? Babandan izin aldın mı? Eline de almış valizi, nereye
Son dakika Avrupa.
Son
Son dakika
gidiyorsun ule?
dakika Avrupa.
Avrupa.
Anandan izin aldın mı?
Son dakika Avrupa.
Babandan izin aldın mı? Elini de salla ule, kolunu da salla.
Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa. Herkes bir yaşam seçer ve o yaşamın bedelini öder. Yaşadığın yeri cennet yapamazsan kaçtığın her yer cehennemin olur. Sen gönlünü defter yaparsan gelip karalayan çok olur. İnsanlar değişmez. Değişen tek şey şartlar ve çıkarlardır.
Sezer Frau Hanım başkadır ya. Ne su ister ne gübre. Hava bulutlu olsa bile yüzü ışıl ışıldır mübarek. Işık verir insana bre. Mentol mentol bakar insana Kur'an'ıma.
Keko.
Ha?
Biliyor musun? Ben on iki dalda Oscar istiyorum.
A buyur.
He. Elin gavuru alıyor da ben niye almayacakmışım? Hem de on iki dalda Oscar istiyorum diyorum.
Ula sen ne istediğini biliyor musun ya? O Oscar dediğin hoşaf takımı değildir.
Peh! Bu sefer yolu yok. Ben de seninle geleceğim. O bana benzeyen kadın kimse ona daha çok alaka gösteriyorsun. Alınıyorum doğrusu. Hı. Neyse o benim suretim gerçi de. Aslı nah benim.
Hasta mısın yoksa krank mısın ulan sen? Pirinçleri niye bana atıyorsun?
He. Ben anormalim. Hayaller kuruyorum. Sayıklamalar yapıyorum. Efsah yapıyorum. Ben de geliyorum. Sen orada ne yapıyorsan görmek istiyorum. Göreceğim.
Ne yapacak ya? Sana bir hareket yapacağım, bütün Türkiye benimle gurur duyacak, biliyor musun sen?
Yok ya. Sen de bunu istiyorsun.
Benim kırılsın.
Artist olacağım diye gidip gidip geliyorsun ama bir halt olduğun yok. Para desen kuş gibi. Tencerenin tuttu dibi. Ne kadınlığım kaldı ne insanlığım. Akşama kadar çalışıyorum, didiniyorum, duruyorum. Saçımı süpürge ettim de ne görüyorum? Hiç. Koskoca bir hiç. Ah ah. Ben de anamın babamın güzel kızıydım. Yedim bitirdim beni lan. Ama ben bunu senin yanına kormuyorum. Ah kormuyum bunu senin yanına.
Ula sus, sus, sus biraz.
Ne o?
Kelle tuz, akar, akar, akar. Yok ula, bu değildi. Pilin lafı neydi acaba ya? Şaşırdık. Şaşırdık kurban, hele bir hatırlat.
Ulan senin, senin hangi işin düzgün ki dürzü? Ulan sen benim meşhur olmayayım diye mahsus yapıyorsun, ben biliyorum.
Ee,
Biliyorum ya. Seni gidi Zagor Keko seni.
Kahve Mahmut'tan gelir. Kahve Mahmut'tan gelir Avrupa'da. Avrupa'da herkes tanıyor bu kahveyi. Nereye gitsem uzattığım zaman kahveyi ben bunu tanırım diyor. Tanırım. Senden iyi tanırım diyor. Ziraat Kupası'nda her gün reklamını gördüm. Hemen merak ettim, gittim içtim diyor. Ne içtin diyorum. Diyor ki Mahmut Kafe. Mahmut Kafe'yi içtim diyor baba. Mahmut Kafesiz günüm geçmez diyor. Enerji, her şey dolu dolu Mahmut Kafe'de. Ondan başka kahve içmiyorum diyor. Helal olsun Avrupalı da herkes de böyle Mahmut Kafe içiyor. Mahmut geç. Otobüstekiler içiyor. Avrupa içiyor. Türkiye içiyor. Ne içiyor? Tabii ki Mahmut Kafe. Kahve Mahmut'tan gelir. Allah!
Kafe Mahmut'tan gelir.
Evet sayın seyirciler, geldik Sultan Restorant'a. Yemek yiyor herkes. Görelim bakalım Mahmut Kafemizi nasıl tanıyorlar mı, tanımıyorlar mı efendim? Mahmut Kafe Avrupa'da. İçelim nereden? Tabii gelsin Mahmut Kafe. Merhaba efendim.
Merhaba.
Afiyet olsun. Direkt Türkçe konuşuyorum çünkü burası Sultan Restoran olduğu için Türkler de var, Almanlar da var, Amerikalı var, hepsi var. Hepsi de insan, hepsi Allah'ın kulu. Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Oku şurayı, ne diyor burada?
Mahmut Kafe.
Tanıyor musun Mahmut Kafe'yi?
Tanımaz mıyız ya?
Vay aslan kardeşim, al bakayım bir tane. Şuradan.
Hangisinden?
İstediğini al.
Eyvallah.
Ha, neymiş adı?
Mahmut Kafe.
İçiyoruz değil mi?
İçiyoruz ya.
Sen de içiyor musun Mahmut Kafe? Al bir tane bakayım. Ne içiyorsun?
Mahmut Kafe.
Oraya.
Mahmut Kafe.
Evet, Mahmut Kafe tanıyorlar efendim.
Malını mülkünü bana yazarsan, bir araba, bir yazlık ev alırsan, bankaya iki yüz elli milyarcık koyarsan,
Merhaba. Ya ammu şifek. اتفضل خيد بحتي من هي محمود كافي. تفضل. ايه تفضل شيل.
o zaman her dediğin olur senin canım.
آه. ايش اسمه هذا؟ محمود كافي.
Mahmut Kafe.
ها؟
أهلا وسهلا فيكم.
نعم.
أهلا وسهلا فيكم.
كيف اسمه؟
محمود كافي.
الله معك، قلت شو محمود كافي.
بريجيت.
Mahmut Kafe.
كافي.
Haydi bakalım.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Evet efendim, yabancı da var, Türk de var. Hepsi bizim canımız, kardeşimiz. Mahmut Kafe alın bir tane abi bakayım. Al abi. Al bakayım. Mahmut Kafe aynen. Sagst du Mahmut Kafe?
Mahmut Kafe.
Wenn du die Kaffee trinken, bestimmt Energie und immer laufen, immer lachen.
Okay.
Was trinkst du? Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Ja.
Mahmut Kafe trinke ich.
Jawohl. Evet efendim, nasılsınız?
Sağ olun, siz sormalı.
Sağ olasın. İçiyor musun Mahmut Kafe'yi? Tanıyorsun değil mi?
Yok hiç tanıyorum, evet.
Tanıyorsan bir tane al iç o zaman.
Tamam, teşekkür.
Ne içiyorsun?
Mahmut Kafe.
Haydi bakalım Mahmut Kafe Sultan'da.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Mahmut Kafe ne misin, ne misin, ne misin? Hop. Du auch nehmen eine. Nimmst du? Oh, nimmst du eine? Ah, egal, nimmst du eine. Du auch nehmen. Jawohl. Wie heißt das? Mahmut Kafe, sagen Sie. Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Bizim Türk kardeşlerimizin mekanı. Evet efendim, güzel bir mekan burası. Burası hep tıklım tıklım dolu. Sultan adı, Sultan Kebap. Merhaba. Merhaba bacım. Nasılsın? Kaçma. Merhaba kardeş. Nasılsın? Su Sultansın. Bu da Mahmut Kafe. İçiyor musun Mahmut Kafe? Al bir tane bakayım. Al sen de bir tane. Al al al. Heh, neymiş Mahmut Kafe? Söyle bakayım.
Mahmut Kafe.
Hayır söyle bakayım.
Mahmut Kafe.
Evet, al bir tane Mahmut Kafe. Heh, bunu içtin mi enerji dolacaksın. Mahmut Kafe gelsin, içelim içelim.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Neymiş?
Mahmut Kafe. Al bakayım bacım sen de bir tane. Al bir tane al bir tane al. Ha, bir tane bunu. Adı Mahmut Kafe. Türk. Yüzde yüz Türk usulü bir kahve bu. Hiç reklamlarını dinlemedin mi?
Yok, dinlemedim.
Beni tanıdınız mı?
Tanıdım.
Heh, bunu içiyorsun, enerji veriyor insana. Tamam mı? Neymiş? Mahmut Kafe. Söyle bakayım.
Mahmut Kafe.
Haydi oraya bakayım. Mahmut Kafe.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Al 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 al. Al al sen de al bir tane. Mahmut Kafe. Saçtı Mahmut Kafe. Mahmut. Evet, Mahmut Kafe.
Türk kahvesi, Türk kahvesi.
Mahmut Kafe. Söyle bakayım buraya.
Türk kahvesi, Türk kahvesi.
Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Haydi bakalım. Al bakayım bir tane al.
Mahmut Kafe.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Merhaba. Al bakayım bir tane Mahmut Kafe. Ee, tanıyor musun bunu? Mahmut Kafe'yi.
Hayır.
İyi, o zaman tanı bak. Türkiye, bütün Türkiye bu kahveyi içiyor. Mahmut Kafe neymiş?
Mahmut Kafe.
Haydi bakalım, iyi misin bacı?
İyiyim Yunus Bülbül.
Allah. Evet, Yunus Bülbül bir bilinçte bildi. Afiyet olsun. Neymiş adı?
Mahmut Kafe.
Efendim? Mahmut Kafe.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Buyurun efendim birer tane hediye. Ein Geschenk, Geschenk. Das ist Mahmut Kaffee, Kaffee, Kaffee. Komm, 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 nehmen, nehmen, nehmen. Das ist bekannt, bekannt.
Kaffee, Kaffee Cappuccino.
Nein, alles drei Milch zusammen, Milch und Zucker. Mahmut Kaffee.
Kamera.
Ja, sagst du Mahmut Mahmut Kaffee sagst du.
Ja, mit Kamera. Ya bas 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 bas.
Sagst du Mahmut Kaffee.
Mahmut Kafe. Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe. Şuna Kafe Mahmut.
Haydi nehmen einen.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Mahmut Kafe, Mahmut Kafe, Mahmut Kafe, Mahmut Kafe.
Evet, gelelim buraya.
Bana yazarsan.
Ah. Merhabalar bacı.
Ev alırsan.
Guten Tag, wie geht's?
yüz elli milyarcık
Aber das ist Kaffee, Geschenk, nimmst du eine? Nein, nimm eine Stück, eine bitte. Ja, Mahmut Kaffee das. Wie heißt? Mahmut Kaffee. Ja, haydi bakalım. Merhabalar, nasılsınız efendim? Dur abi be, sağ olasın. Dur abi, şimdi göründü değil mi? Dur. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizim kahveden için bakalım beğenecek misiniz? Biliyor musunuz bu kafeyi?
Hangi
Mahmut Kafe neymiş?
Mahmut kahveymiş.
Al bakayım abi, Atlas Grill burası, burası da Türk iş. Buyurun efendim.
Abi bir
İç, içtiniz mi bu kafeyi?
Türkü söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi? Söyle bakayım. Allah'ını seveyim. Al bacım. İçtin mi bu Mahmut kafeyi?
Kanala çıkacağız ya.
İçeceğiz inşallah.
Güzel değil mi? İçeceğiz. O zaman söyle Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Buraya.
Söyledim söyledim.
Ha, söyle bakayım.
Neymiş?
Mahmut Kafe.
Mehmet Kahve.
Mehmet değil, Mahmut.
Mahmut. Mahmut Kahve.
Haydi bakalım Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Haydi. Evet. Nereliyiz?
Ee, Kahramanmaraş Pazarcık.
Aslan kardeşim sen?
Aynen Pazarcık.
Sen bacım? Allah eksik etmesin Maraşlı kardeşlerimizi.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Merhabalar efendim. Egal keine Türkisch, wie geht's? Gut?
Gut.
Das ist türkische Mahmut Kaffee. Wenn die einen trinken, einen mit äh, heißem Wasser drin, drei oder vier mit Milch, Kaffee und Zucker, bitte schön. Geschenk. Und das auch für dich.
Biraz yoruldum.
Ja, sagen Sie Mahmut Kaffee.
Wie heißt das?
Mahmut Kaffee.
Mahmut Kaffee.
Mahmut Kaffee immer trinken, sehr gut.
Jawohl, her zaman için çok güzel diyor. Helal olsun sana. Mahmut Kaffee.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Merhaba. Wie geht's? Alles klar? Schauen Sie, das ist beste Kaffee von Türkisch. Mahmut Kaffee. Nehmen Sie bitte eine. Jawohl, wie heißt, lesen Sie bitte?
Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş, altı yedi, sekiz, dokuz, on, on bir derken biraz dur dedi.
Bir numara. Ein Sagen Sie. Mahmut Kaffee immer.
Ja.
Du trinkst oder die Leute auch. Immer trinken Sie Mahmut Kaffee.
Ja.
Sagen Sie.
Immer Mahmut Kaffee trinken.
Jawohl. Merhaba kardeş. Nasılsın? İyi misin?
Deutsch, Deutsch.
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 Nehmen Sie eine bitte.
Dankeschön.
Du auch trinken. Arabisch oder Deutsch?
Arabisch.
Welche äh, Stadt?
Libanon.
Libanon, Lübnan.
لبنان.
يا عمي الله معك. الورقة خرفشت شوي، عملت شرطورة صغير من بيروت لحلب لو صفول الذهب. أنا بشرب محمود كوفي، أنا بشرب محمود كوفي. Neymiş?
Mahmut Kaffee. أحلى قهوة.
يا أحلى. Allah معك.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Evet efendim, güzel bir restorantayız yine. Burası da Urfa Kebap. Hepsi var olsun. Allah eksik etmesin bu Türk kardeşlerimizi. Hepsine sağlık versin efendim. Evet, Mahmut Kafe'den gelir her şey, enerji, kuvvet ve güç. Merhaba bacım. Nasılsın?
Bir sağ bir sol
Sağ olasın. Bizim Mahmut Kafe'yi duydun mu hiç? Duymuşsundur yüzde yüz. Reklamlardan değil mi? Tabii. Ama bir tane içeceksin. Al bakayım. Al bakayım bir tane, bir tane al. Hah. Evet, neymiş adı? Mahmut Kafe. Efendim? Evet, merhaba efendim. Al bir tane sen de bakayım. Neydi adı bakayım? Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe.
Haydi bakalım, al bakayım sen de.
Dedi ki biraz yoruldum.
Ha, bir tane daha var, al bakayım onu da. Haydi. Ne içiyoruz?
Mahmut Kafe.
Efendim? Mahmut Kafe.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Alman kardeşlerimiz de Mahmut Kafe'yi içmek istiyor. Bitte schön. Wie heißt es die Kaffee?
Mahmut Kaffee.
Wie bitte?
Mahmut Kaffee.
Mahmut Kaffee. Almanlar da içer.
Mahmut Kaffee.
Jawohl.
Lecker.
O zaman her dediğin olur
Dankeschön.
Kafe Mahmut'tan gelir.
senin canım.
Annen güzel mi senin bakayım? Akıtın gözümden yaşı, eritir dağları taşı. Akıtın gözümden yaşı, eritir dağları taşı. Ali'dir imamlar başı, Ali'dir imamlar başı. Evvel Allah, dahil dahil Allah. İmanım amentu billah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Dönemem tövbe estağfurullah. Mahmut kafeyi içerim her zaman. Ah enerjim böyle güzel olur. Şarkılar söylerim. En kral dönerleri de burada. Atlas'ta yerim. Mahmut Kafe.
Mahmut Kafe her zaman içilir.
Kafemiz, kafemiz gelsin. Nereden gelsin?
Mahmut Kafe'den gelsin.
Efendim nereden? Mahmut Kafe'den.
Kafe Mahmut'tan gelir.
Son dakika Avrupa. Son dakika Avrupa.
Sevgili seyircilerimiz selamlar, sevgiler. Kanal yediden efendim mutluluğun en güzeli sizlerin olsun. Abbas, Abbas nerede? Tabii ki bu güzel mekanda Bayram kardeşimizin Liège bölgesi Vervies'teyiz efendim. Vervies'te e, Belçika'nın güzel bir kenti, güzel bir yeri efendim. E, üç buçuk senedir Verviers, Liège bölgesinde export işlerinde bin bir yani bin bir çeşit ile yoku yoku olmayan, yok yoku olmayan Bayram abimizin muhteşem yeri. Exportumuz haftanın altı günü açık. Tamamen açık. Ne istiyorsan var buradadır. Aradığın her şey en ekonomi fiyatlarla alacağınız tek yer bu güzel kardeşimizin mekanı. Bakın müşteriler gelmiş. Neler alıyorlar.
Onun adı Ali, eder beni deli. İstemem babacığım, istemem.
Onun adı Ali, eder seni deli. İsteme ya kızım isteme. Kızım seni şoföre vereyim mi? Ya binti tatiki le şoför.
Mebrido ya baba, Mebrido. Onun adı şoför, her gün beni döver. İstemem babacığım, istemem.
Onun adı şoför, her gün seni döver. İsteme ya kızım isteme.
İşte bayram dedik, bayram burası. Düğün değil, bayram değil. Merhaba kardeş. Ne almaya geldin?
Merhaba. Sonet zil almaya geldim.
Cil.
Parlafon.
Evet.
Ee, eğer uygun olursa e,
Ya zaten burada ekonomi her şey baba.
her şey var burada ya.
Ne istiyorsun?
Lamba, yatak, dolap.
Her zaman buradan mı gelip alıyorsun?
Genelde Bayram Usta'yla çalışıyorum. Bayram bayramla geliyorum. Bayramlarda, seyran.
Bayramda değil. Her, her bayramda değil yani.
Her bayramda değil, her gün.
<laughs> Her gün. Nerelisin? Nerelisin?
Ben Elbistanlıyım.
Elbistan Allah'ını seveyim. Maraş bizim, her taraf bizim. Sen nereliydin söyle. Sen Afyon.
Ben Afyon, Afyon Bolvadin, Afyon, Afyon Bolvadin.
Gel abi gel. Nereye gidiyorsun? Almadan gidilmez abi. Sen abi gel bakayım. Merhaba.
Merhaba abi.
Sen nerelisin?
Ben Ankara Çinçinliyim.
Ankara bizim memleket, evet. Her zaman geliyor musun bayrama?
Komşum benim Bayram. On numara beş yıldız, on numara beş yıldız adam bu dedikleri bu işte ya.
Allah aşkına on numara beş yıldız. on numara beş yıldız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Helal olsun. Adı bayram ya.
Hadi Bayram. Bayram güzel insan.
Ama bu kardeşimize de yapacak şimdi.
Tabii canım tabii.
Verecek. O fiyata verecek şimdi. Gelmiş kamerayla değil mi? Merhaba.
Merhaba.
Sen nerelisin baba?
Ben Bulgaristanlıyım baba.
Bulgaristan olsun, Yunanistan olsun, hepsi bizim. Hepsi Allah'ın kulu, hepsi bizim canımız. Ayrım yok.
Ayrım yok.
Nasıl? Bayramın aran iyi mi?
İyi ya, çok şükür.
Devamlı geliyor musun buraya?
Evet, evet, evet.
Neler alıyorsun burada?
Bildiğimi alıyorum yani, iyi.
Allah aşkına.
Vallahi.
Her şey var he.
Her şey var.
Her şey var.
Her şey.
Ver abi arkadaşa, ver abi. Ver abi arkadaşa. Ver gitsin ya.
Son dakika Avrupa. Son dakika Avrupa.
Merhaba, nasılsın yenge hanım, iyi misin?
Televizyon. İyilik sizi sormalı.
İşler nasıl?
Allah'a şükür güzel.
Maşallah var. Aslan Afyonlu kardeşim benim ya. Bayramın eşi sevgili Nurgül Hanım.
Nurgül.
Nasıl çocuklar nasıl?
Allah'a şükür iyiler.
Okula gidiyorlar, geliyorlar.
Hı hı, aynen.
Maşallah burası biraz büyümüş ya, değil mi?
İşte yenice ağır ağır şeye toplamaya çalışıyoruz daha doğrusu.
E tabii, ama rakipler havasını aldı yani.
Olsun ya, güzel. Herkes kendi yolunu yapmaya çalışıyor.
Herkes ekmeğini yer. Herkes ekmeğini yer diyor, değil mi?
Evet tabii tabii.
Aslan yenge hanım, bir diyeceğim var mı? Kanal yediye, insanlara, kardeşlerimize.
Ee, gelsin buyursunlar.
Evet.
Ee, bizim burada her istediklerini bulabilirler evi için ne olursa olsun.
Bin bir çeşit tabii, her şey var.
Ee, e, müşterimiz ne isterse elimizden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışırız her zaman. Bulundururuz, her şeyi var yani.
Hem de ekonomi.
Tabii tabii ya, kalitemiz de güzel, fiyatlarımız da uygun.
Değil mi? Aynen öyle diyor yenge hanım. Son, son dakika haberler, son dakika Avrupa Abbas ile Yunus Bülbül'le Kanal yedi'de.
Gelsin baksın.
İlk on kişiye büyük indirim yapacağım.
Duyurulur efendim. Nerede? Tabii ki Liège bölgesi Verviers'te. Bayram babamızın güzel mekanı Export'unda.
on kişi yani onuncu kişiye hediye.
İlk on kişiye. İlk on kişiye büyük bir indirim.
Bir, birinci, ikinci, üçüncü hepsine.
Hepsine, hepsine.
Vay vay vay.
İlk on kişiye büyük indirim.
Tarih ne zaman tarih?
Tarih bu Kanal yedide çıktığı günden itibaren başlıyor.
O kadar. Ona göre Kanal yedide bu program yayınlandıktan ertesi gün sayıyorsun gelen bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on hediyesini alıp gidecek Bayram abiden.
İtibaren başlıyor. Şimdi birazdan yukarıda zaten göreceksiniz.
Tamam, onları da görürüz.
Çok güzel yani setler var. Siyahı, beyazı, kahverengisi var.
Son dakika evvelallah Avrupa, son dakika bayram.
Son dakika.
Evet, bayramda hediyeler bitmez değil mi? <clears throat> Merhaba hocam, nasılsın? İyi misin?
İyi canım.
Ne alıyorsun?
Valla şarjlar alıyoruz bakalım. H D M I kablosu var.
Vallahi hepsi var burada.
İnternet bağlantısı var mı? Yok yok değil.
Değil mi? Sen ne yapıyorsun baba?
İyi şükür Allah'a.
İyi misin?
İyi şükür Allah'a.
Alışverişe mi geldin?
Yok, yaptım ben Bayram abi.
Ne aldın?
Mobilya aldım Bayram abiden.
O mobilya, bravo.
Ama evet evet.
Yukarıdan. İndirim yapar o.
Yapar yapar.
Yapar tabii. Adı Bayram evvelallah.
Evet, sağ olsun Allah.
Sen nerelisin?
Ben Bulgaristanlıyım.
Bulgaristan kardeşlerime yardımcı ol ve olur o. Benim bildiğim değil mi?
Her, her vakit yapıyor Bayram abi.
Her zaman, her zaman. Evet, evet. Merhabalar efendim. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi misiniz? Alışverişe mi geldiniz efendim?
Teşekkürler. Alışverişe geldim.
Ne yapıyorsunuz, ne alacaksınız?
Valla bakacağız abi. Tahminim halı alacağım.
Güle güle. Alo.
Evet.
Bence var ya bu kanal bizim kanalda yayınlandıktan sonra ilk on kişiye hediye verecek diyor. Onu yakala, o hediyeyi kap.
Tamam. Bakalım abi.
Değil mi? Nereliyiz?
Antepliyim.
Antep, vay vay. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim, tam kıvamında tuzu, e Antep fıstığı yarim. Senin benim hepimizin kanalı Kanal yedide. Her cumartesi, her cumartesi sizinle efendim ne diyor? Son dakika Avrupa. Kanal yedide Abbas'la, Yunus Bülbül'le. Kardeş Maraş'a vardım, kendim cennette sandım. Kardeş Maraş'a vardım, kendim cennette sandım. Güzellerin içinde ben de bayıldım kaldım. Güzellerin içinde ben de bayıldım kaldım. Kız sen Maraşlı mısın? Kız sen Sivaslı mısın? Kız sen Hataylı mısın? Kız sen Maraşlı mısın? Vay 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 vay. Kız sen Maraşlı mısın? Kız sen Sivaslı mısın? Kız sen Hataylı mısın? Kız sen Maraşlı mısın? Vay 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 vay.
Kara kara kaşları, ince uzun saçları, kara kara kaşları, ince uzun saçları, insanı deli eder şu kızın bakışları, insanı deli eder şu kızın bakışları. Kız sen Maraşlı mısın? Kız sen Sivaslı mısın? Kız sen Hataylı mısın? Kız sen Maraşlı mısın? Vay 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 vay. Kız sen Maraşlı mısın? Kız sen Sivaslı mısın? Kız sen Hataylı mısın? Kız sen Maraşlı mısın? Vay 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 vay. Kız sen diyor Maraşlı mısın? Kız sen Sivaslı mısın? Hataylı mısın diyor. Çorumlu mu? Evet. Mafyon, Afyonlu musun diyor. Afyon. Çünkü bizim bizim yakışıklı bayramın bayramın memleketi Afyon. Afyonlu musun? Kız sen Eskişehirli misin? S S S Ki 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 eski eski S.
Davullarla, zurnalarla, oyunlarla, halaylarla, anlatılmaz bir gururla ben de asker oldum anne.
Evet, evet. Sizle beraber efendim olmanın gururunu yaşıyoruz. Nerede? Tabii ki Kanal yedide. Son dakika, son dakika Avrupa. Abbas'la Yunus Bülbül'le.
Davullarla, zurnalarla, oyunlarla, halaylarla,
Çocuklar nasıl, iyi mi? Hani kuyumcuda çalışan yakışıklı mı?
Herkes iyi. Ee, Doğan.
anlatılmaz bir gururla
Doğan, Doğan da iyi.
Doğan Baba'ya buradan selam.
ben de asker oldum
<laughs>
Doğan'ın oğlu sünnet oluyor.
anne.
He.
Vallahi ay canım benim.
Baştan başa tüm hududu, baştan başa tüm
İyidir. Bu da benim teyzem, annemin bacısı gel.
Merhabalar teyze, nasılsın?
hududu, sıla kokar burcu burcu, sıla kokar
Alışverişe mi geldin? Ne alacaksın?
Şöyle.
burcu burcu.
Ne gerek olursa
Vatan
Hep
onu alacağım.
borcu namus borcu, ben de asker oldum anne.
buradan alıyorsun. Bayramın yanında. Sen, sen de mi geliyorsun buraya galiba?
Evet, ben de alışveriş.
Vatan borcu namus borcu, ben
Vallahi. Nasılsın Fatma?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
de asker oldum anne.
İyi misin Fatma? Maraşlı mısın?
İyiyim, sağ ol.
Nöbetlerde yanımdasın,
Maraşlıyım, Elbistanlıyım.
Elbistan Maraş'tan haberler aldım.
koğuşumda ranzamdasın, resimlerde mektuptasın, ben de asker oldum anne.
Ah, halı, mobilyayı bayramdan aldım.
Davullarla, zurnalarla, oyunlarla, halaylarla, anlatılmaz
Halı mobilyayı bayramdan aldım.
Son dakika Avrupa.
bir gururla ben de asker oldum anne.
on kişiye burada yüzde kırk indirim var. Yüzde kırk hediye.
Hediye de verin. on kişiye, bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar.
on kişiye yatak, on kişiye büyük indirim var. üç dört tane hediyesi var yanında.
Ne güzel.
Bazada beyazı var, siyahı var, kahverengisi var.
Evet. Çok güzel. Komple yani.
Komple. Komple yastığı, yorganı, her şey.
Adam on tane istedi, var mı? Ona hazır mı?
O var, onu da hazır. Problem yok.
Vallahi mis gibi her şey var burada yani.
Vallahi her şey var. Arkası var. Arkası var yani.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Evet, bir diyeceğim var mı son olarak?
Anneme, babama ellerinden öpüyorum.
Afyon'da.
Afyon'a.
Hay canım benim.
Amcalarıma ellerinden öpüyorum. Yakın zamanda yengemi kaybettim.
Oo, başın sağ olsun.
Yeğenlerimin gözlerinden öpüyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. Mekanı cennet olsun yengemin.
Buyur. Aynen.
Hayırlısı diyelim.
Oldu peki.
Yani hayırlısı olsun. Tüm Türkiye'deki sevdiklerime, e, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum abi.
Son dakika Avrupa. Bizde kalın, Kanal yedi'de kalın. Hepimizin kanalı, evimizin, ailemizin kanalı Kanal yedi Avrupa. Her cumartesi saat on üç otuzda Abbas'la Yunus Bülbül'le beraber. Evet, son dakika Avrupa.
İskenderun'un hemşerisiyle beraber.
Esallah. Haydi.
Son dakika Avrupa. Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa.
Son dakika Avrupa. Son dakika Avrupa.
Profesyonel ekibiyle Düsseldorf'ta ağrısız ilk Türk saç ekimi Lavi ve rakipsiz lider marka Royal Mobilya'nın sunduğu Son Dakika Avrupa sona erdi. Mahmut Kafe katkılarıyla.